Yeni bir videodan herkese selamlar. Sun Kahraman için gelecek olan Yıldız Festivali etkinliği test sunucularına düştü. Etkinliği A'dan Z'ye sizlere anlatacağım canlar. Etkinlikte bir x on x çekiliş atmadan önce detayları anlatayım. Etkinlikte yapacağımız ilk on x çekilişte kalıcı bir kostüm garanti ediliyor. Etkinlik orijinal sunuculara geldiğinde yıldız üyeliğinizi aktif ederseniz yapacağınız bir x on x çekilişlerde de ekstra indirimler elde ediyorsunuz. Etkinliğin mağazasında Vale'ye ait görselleri görüyorsunuz ama Mobile Legends oyunu burayı sana göre dizayn edecek. Ama eşyaları alacağımız puan aynı kalacak. Ve yapacağımız bir x on x çekilişlerden Sun Yıllık Star kostümü dahil bütün efektleri çıkartma şansımız olacak. Renklendirilmiş kostüm alanında ekranda görmüş olduğunuz kostümler olacak. Şöyle aşağıya doğru bir inelim. Bayağı bir kostüm var arkadaşlar. kırk puana da armaya da kostümleri alabileceksiniz eğer sizde yoksa. Savaş emojileri alanından da otuz iki armaya ekranda görmüş olduğunuz savaş emojilerini alabileceksiniz. Şöyle yavaşça gideyim ki hepiniz emojileri tek tek görün. Etkinlik on ikinci ayda gelecek arkadaşlar. Etkinliğin gelişiyle ilgili farklı detaylar olursa muhakkak sizlere iletirim. Saklı heykellerimizde bu şekilde elli beş armaya saklı heykelleri alabiliyoruz. Bakalım listede hangi saklı heykeller var. Şöyle aşağıya doğru bir ineyim. Bakalım bakalım bakalım. Bayağı bir saklı heykel varmış ha. Eksikleri gideririz. Eşyalarımız bu şekilde. Çekiliş ödülleri diye bir kısım olacak. Bu kısımda yapacağınız çekilişlere göre bir çekilişte iki, kırk çekilişte on iki, seksen çekilişte on altı, yüz yirmi çekilişte otuz olmak üzere ekstradan altmış armayı da buradan alacağız. Günlük sürprizler alanına tıklayınca Mobile Legends oyunu dandik eşyalar vermeye devam edecek. Premium tedarikten de birazdan sizlere bahsedeceğim. Etkinliğin ödül havuzuna baktığımız zaman Sun Yıllık Star kostümü burada olacak. Kolektör alanında Khufra, Lucky Box alanında Lunox, Leomord, Akai, Roger ve Kimi kostümleri olacak. Lightborn alanında Tigreal ve Fanny Lightborn kostümünü göreceğiz. Epic alanında da ekranda görmüş olduğunuz Epic kostümlerimiz olacak. Special alanında şöyle sizlere göstereyim. Bayağı bir kostüm var. Bu ödül havuzunda görmüş olduğunuz bütün kostümlerde yapacağımız bir x on x çekilişlerden bizlere çıkabilir arkadaşlar. Hepsinin bir yüzdesi var. Onları da sizlere göstereceğim. Normal kostümler bile etkinliğin ödül havuzunda. En önemli kısımlardan bir tanesi yapacağımız çekilişlerde bizlere vereceği armalar. iki, dört, altı, on. Keşke buraya bir yirmilik arma da koysaydılar. Mükemmel olurdu. Şuradaki butona bastığınız zaman da çekiliş kayıtlarınızı görebiliyorsunuz. Etkinlikte bir x on x çekilişte atacağız. Etkinliğimizin premium tedariğine bakalım. Sonra da çekilişlerimizi yapalım. Oyuna giriş yaparak iki jeton, herhangi bir elmas yükleyerek iki, elli elmas yükleyerek dört, yüz elmas yükleyerek on iki, iki yüz elli elmas yükleyerek yirmi, yüz elmas harcayarak altı, iki yüz elli elmas harcayarak on olmak üzere toplamda elli altı bileti buradan alacağız ve geçtiğimiz yıllık star etkinliklerine baktığımız zaman bir kereye mahsus part bir gelecek. Belki Mobile Legends oyunu ekstra biletler toplayacağımız farklı etkinliklerde getirir ama en az elli altı bileti buradan alacağız. Etkinlikte yapacağınız bir x'in her gün indirimi olacak. yirmi beş elmas yerine on üç elmasa çekiliş yapabileceksiniz. on x'in maliyeti iki yüz elli elmas ama yıldız üyeliği aktif ettiğinizde daha da karlı oluyorsunuz. Hem bir x'te hem on x'te. Şimdi bunu test edelim. Yıldız üyelik satın al kısmına gidelim. Burada ben şansımı deneyeceğim birazcık arkadaşlar. Şu kutudan çevireceğim. Belki bana erkenden atar da çok fazla maliyet olmaz bizim için. Yapar mı öyle Mobile Legends oyunu? Hadi yap da bir video çekeceğiz insanlara ya. İnsanları bilgilendireceğiz ya. Ver şuradan bir şey. Bak abi var ya, böyle oldum beni en sona atıyor, çıldırıyorum bak. Böyle oldum en sona atıyor. Çok da elmas gitme, gitsin istemiyorum. Konuşamadım. Şöyle bir bakalım. Ver lan onu. Abi yirmi beş kaldı ya. Neyse basmayayım. Bir an şöyle bir işaret var. Dedi ki vakitlerini alma çocukların, bas. Tamam bastım. Yıldız üyeliğimizi aldık arkadaşlar. Hemen bu kısımdan satın al butonuna basalım. Kartımızı aktif edelim. Bakın yıldız üyeliği aktif ettiğimiz için şu an bir x'te on üç elmas gözüküyor. Ama bakın bir x'e basayım şöyle. İndirimi yaptım ya. Oha, çekiliş ekranına bak lan. Uf, ne güzelmiş lan. Bayağı hoşuma gitti. Onayla diyeyim. Gördünüz mü? yirmi beş elmas olması gerekirken yirmi elmas oldu. Niye? Yıldız üyeliğim aktif. Toplam otuz kere hakkımız var. İster bir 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 burada kullanırsın. İstersen diğer taraftan. Deneyelim abi. Bak bir tane bir x attım. Birazdan animasyonda atlarım. Çok bekletmeyeceğim size ama efsane efekt olmuş. Hakkımı sağ alt tarafa bakın. on x'in yirmi dokuza düşürmüş. Burada bir on x atalım abi. Çekilişlerden ödül havuzundaki ödülleri verme ihtimali de var. O bile bayağı süper ama verir mi? Bir kostüm bizde olanı atmış ve ekrandaki eşyalar. Kuralları da şöyle göstereyim. Sizler durdurup okursunuz. Birazdan çıkma oranlarını da göstereyim size. Bak şuraya da okuyun. Burası dönüşüm kısmı. Eğer sizde olan kostümler ya da eşyalar tekrardan size çıkarsa dönüştükleri orandan bahsediyor. Şu kısımda kostümlerin çıkma oranı. Sun yıllık star kostümün çıkma ihtimali yüzde sıfır virgül sıfır bir. Geri kalanları da bu şekilde okursunuz siz. Devam edelim. on dokuz hakkım kaldı. Şöyle devam ediyorum. Bu sefer dokuza düştü ya o çevirme sayısı. Abi kostüm verdi. Nice hocam. Onayla diyelim. Baksana abi altı tane arma verdi bu sefer. İşte bu kötü oluyor arkadaşlar. Pot büyülü çark iksiri aldık ama bilmiyorum. Buradaki indirimi de iki yüz beşe düşürmüş. Mesela şunu çevireyim bir kere. bir x'i. Ben bu etkinlikten Balmont'un kolektör kostümü vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu muydu on bir on bir miydi bilmiyorum. Tek atmıştım kostüme. Maliyet iki yüz ona çıktı bu sefer. E burada bir on x daha atalım arkadaşlar.
Çevirme olayını da kapatmış oluruz. Çünkü göstereceğim farklı şeyler de var size. İyi, en azından bundan güzel bir şeyler vermiş. Premium tedarik kısmına gidelim. Buradan da premium tedarik biletlerini alacağım. Burada da çekiliş yapacağız. elli dokuz bilet. Hop. Pardon ya, elli altı, ne elli dokuzu ya. Geri çık abi. Şöyle bir on x'imizi atalım. Hadi oğlum lan, kostüm bir şeyler at. Nasıl bir lanet etkinliksin sen ya. Bir on daha basıyorum. Hadi oğlum. Ver lan. Abi. Atla bir tane. Animasyon güzel. Kostüm vermiyorsun. Toplam on altı hakkımız kaldı arkadaşlar. Ve yaptığımız çekilişlerde fark ettiyseniz böyle çok fazla puan kasamıyoruz gibi ya. Yani o yüzden cebinizi iyi hazırlayın canlar. yüz elmasımı boş harcamayacağım arkadaşlar. Tek tek basacağım. dört puan. Tamam. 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 Oğlum on x'ten daha iyi aldık la. Ciddi söylüyorum ha. Ne kadar çok çekiliş yaptığımı gördünüz arkadaşlar. Şuradakileri de toplayalım. Buraya baktığımız zaman seksenden fazla çekiliş yaptık. O kadar çekilişe iki yüz otuz beş puan toplayabildik. iki yüz otuz beş puanla da etkinliğin mağazasına baktığımız zaman alacaklarımız belli. O yüzden bu etkinlikte akıllı olacağız. Yıldız üyeliğimizi aktif edeceğiz. Yıldız üyeliğimizi aktif ettikten sonra da etkinlikte indirimli bir x on x'leri basacağız. Premium tedarikten faydalanacağız. Son güne kadar böyle gideceğiz. Ondan sonra kalan puana göre etkinliğe abanacağız. Hatta haftalık elmas geçişlerinizi de aktif edin. Çok faydası olur. Kostümün giriş efektine bakar mısınız arkadaşlar? Benim şahsi görüşüm gelmiş geçmiş en iyi Yıldız Festivali kostümü. Soracaksınız, Vale'nin Yıldız Festivali kostümünü almayanlar nasıl alacak? iki bin yirmi altı yılının ilk altı ayı içerisinde Vale Yıllık Star kostümü mağazaya düşecek. Tıpkı geçen yıl Angela'da olduğu gibi. Sun'ın Yıllık Star kostümünü bu yıl alamazsanız da endişelenmeyin. iki bin yirmi yedi yılının ilk altı ayı içerisinde mağazaya düşecek, yıldız üyelik parçalarınızı da alacaksınız. Sanırım maliyeti beş bin parçaydı. Sun Yıllık Star kostümünde savaş alanı ulti skill efektleri canlar. Düz vuruşları gördük. Yetenek kullanımlarına bakacağız. Bak, kolektör kostümüyle benzerliği tartışılı, ona bir şey demem ama kostümdeki efekt patlamasını görüyor musunuz arkadaşlar? O renklerin belirginliği, ekrana oturuşu on numara beş yıldız. Çok beğendim. Hatta kostümün tanıtımını yaparken buna dokuz nokta beş vermiştim. Süper bir kostüm.
Harika ya. Sizler etkinlik ve kostüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumda belirtin canlarım. Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Mobile Legends oyunu ile ilgili efsane videoları, haberleri sizlerle paylaşacağım. Videoya like atıp yorum yapmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.